Lisansüstü mezunlarımız adına bir konuşma yapmak üzere Eğitim Fakültesi Rehberlik ve Psikolojik Danışmanlık Yüksek Lisans Programı mezun adaylarımızdan Yıldız Kulkul'u kürsüye davet ediyoruz. First, I would like to invite Miss Yıldız Kulkul, an M A candidate in Guidance and Psychological Counseling from our School of Education, to address this gathering on behalf of all graduate students.
Evet. Evet. Sevgili hocalarım, bütün arkadaşlarım, değerli konuklar, hayatı ve dünyaya dair birkaç cümleyi, cümlemi dinleyeceğiniz için şimdiden teşekkür ederim. Benden bu kıymetli konuşmam yapmak, yapmamı rica edildiğinde ne anlatabilirim diye tüm akademik sürecimi düşündüm ve suyun yüzüne iki tane resmim çıktı. Bunlardan biri yaramın, diğeri ise yaramı iyileştiren bir hikayemin resmiydi. İlk kamusal yaram. Henüz on altı yaşındayken örtünmem ve başımı açmama kararımla almıştım. Yaramın yeri eğitim. Varsınız ama yoksunuz veya yok sayılansınız. Mekansal bir sıkışma içindesiniz. Bugünkü yıldız olarak şunu da çok iyi bilmekteyim ki mutlaka herkesin rahatsız olduğu bir yarası vardır. Yaraların derinliği, şekli, varoluş hikayesi değişir ama onlar hep vardır. Çünkü çapaksız bir dünya hayatı insan için mümkün değildir. Yasak tamamen kalktığında tabii ki tüm bu süreç içerisinde ortaya çıkan sorgulamalarım ve sorularım lisans eğitimi, felsefe, yüksek lisans eğitiminde eğitim bilimleri alanında tamamlamamı sağlayacaktı. Şimdi bir de bu yaramın nasıl iyileştiğini size anlatmak isterim. Bir gün ablamız Pakistan afet bölgesi ziyareti sonrası bize şahit olduklarını anlatması ve bir şeyler yapmalıyız demesiyle hikayemiz başlamıştı. Yapacağımız şey çok basitti. Bir bütçe oluşturacak ve oradaki afet sonrası yetim kalan çocuklarıma fizyolojik imkan sağlanacaktı. Onlar için çıktığımız yolda hiçbirimiz bilmiyorduk ki esas şifalanan bizler olacaktık. Ülkemizin iyi üniversitelerinde kıymetli bölümlerinde okuyan bir grup öğrenci bir babaannenin evinde çat-, evinin çatı katısında buluşuyor ve bazen defter dikiyor, bazen de fiyonk bağlayıp dağılıyorduk. Zaman zaman akademik kariyerimize odaklanmamız gerektiğine dair eleştiriler de almıyor değildik. Çünkü akademideyseniz ilgilenmeniz gereken tek şey makaleleriniz, ödevleriniz, sunum ve bildirilerinizdi. Haklılardı da. Son, de, son tahlilde coğrafyaları savrulmaktan kurtaracak ve koruyacak şey fikir, ilim ve irfandı. Aynı za-, ama zannettikleri gibi bu buluşmalar bizi akademik çalışmalarımızdan geri bırakmıyordu. Aksine bir sosyal sorumluluk çalışması içerisinde yaşadıklarımız, gördüklerimiz, buluşmalarımız, muhabbetlerimiz ve seyahatlerimiz, siyaset felsefesi, psikoloji, sosyoloji ve diğer tüm derslerde işlediğimiz kadın olmak, toplum, öteki, özne, sömürgeleştirmek gibi kavramları hayatın akışı içinde görebilir olmamızı sağlıyordu. Yani Hegel'in T'ini kitaplardan okuyup anlıyor, hayatın içinde sokaklarda görebiliyorduk.
Nihayetinde projemizi tamamlayıp Pakistan'daki ziyaretimizi gerçekleştirirken durakların birinde zaman sıkıştı. Zaman sıkıştığı o yer bir Afgan mülteci kampıydı. Bilmiyorum ama siz hiç Afgan mülteci kampını ziyaret ettiniz mi? Mülteci kampı demiyorum, Afgan mülteci kampı. Burada beni etkileyen şey evlerin çamurdan yapılmış olması, çöplerden oluşuyor olması, çocukların ayağında ayakkabının oluyor olması kesinlikle değildi. Bunları İstanbul'un bazı semtlerinde de görebilirsiniz. Bu yoksulluktu. Beni etkileyen şey insanların yaşadıkları yılın hangi yıl olduklarını bilmiyor olmasıydı. Genç bir kıza sorduğumuz, yaşını sorduğumuzda yirmi beş derken baş, başka bir torun sahibi nine yaşını otuz diyebiliyordu. Sohbetin ilk başlarında bu kulağa komik gelse de konuşmaya devam ettikçe anladık ki kurak arazi dışına çıkması yasak olan bu mülteci kamp sakinleri için günler, aylar, yıllar birbirinin aynısıydı. Anlaşılan günlerin akışı içinde artık onlar için zaman bir yerde kalmış veya sıkışmış durumdaydı. Hangi yılda olduğunun ne önemi vardı ki? Bu yılda geçen yılın aynısı, yarın da dünün benzeri olacağı döngüler içerisinde bir yaşam mücadelesi. Dünyadasın ama zamanla akışında değil, tarihte değilsin. O anın fotoğrafı zihnimde hep kaldı. Anladım ki her ne olursa olsun bir devletin varlığı dünya tarihi süreci içerisinde seni dönemin zamanı ve mekanına dahil ediyordu. Yurduma dön- yurduna dönebilme imkanı barındıran, keşfetmek, daha fazla öğrenmek için yapılan yolculuklar, savaşla birlikte arkasında bir toz bulutu bırakarak akıbetin ne olacağını bilmeden ve varacağın yer bilmeden çıkılan yolculuklar arasında çok büyük bir fark vardı. Yolculukta işler yolunda gitmediğinde, siz işler yolunda gitmediğinde veya yorulduğunuzda döneceğiniz bir yurdunuz, evinizin olması size keyif ve aynı zamanda yeni amaçlar verirken dönersiniz, anla-, dönüyorsunuz, anlatıyorsunuz ve yeni yolculuklara hazırlanıyorsunuz. Diğer tarafta ise dönüp sığınabileceği bir evi yoktur. Olsa da dönmek çok zordur. Dönse de anlatmak değil, belki de unutmak isteyecektir. Bu seyahat sonrası evime döndüğümde ben de artık zihnimde bu resim, hikayelerim ve iki hedefimle evimdeydim. İlk hedefim eleştirel düşünme becerisinin eğitimde nasıl çalışılması gerektiği üzerineydi. Ve bu hedefimi yüksek lisans tez konumu belirlemiş oldu. Diğer ise bir eğitim reform çalışması olacaksa burada sosyal sorumluluk çalışmalarının yeri ve önemini işaret etmekti. İnşallah bu da doktora tez çalışmamı da gerçekleştireceğim. Artık geçmişte değildim. Yarın da seviyorum çünkü beni öldürmemiş, aksine güçlen-, güçlendirmişti. Dünde olanlar, bugün de olmaya devamlar edenler için ben şekillenmiştim. Ve bu ben kendiliğimle mutluydum. Olanı olduğu gibi kabul edip artık asıl önemli olanın yarın olduğunu, daha az yara alarak yoluma nasıl devam edebileceğimi soruyordum artık. Ayrıca yaşadıklarım ve gördüklerim akademideki yerimin eğitim felsefesi olma, olması gerektiğini göstermişti. Sosyal bilimlerin bir toplumu nasıl bağımsız kıl-, kılıp koruyabileceğini her bir tecrübemde gördüm, görmekteyim. Yani şifa bir başkasının yarasını sarma çabasındaymış arkadaşlar ve konuklar. Hangimiz şifalanmak istemeyiz ki?
Konuşmamın sonuna doğru Tanpınar'ın Saatleri Ayarlama Enstitüsü'ndeki Doktor Ramiz karakterinin roman kahramanına söylediği şu pasajı paylaşarak devam etmek isterim. Psikanaliz yoruma elverişli rüya görmek zorundasınız. Şimdiye kadar gördüğünüz rüyalar psikanalitik yoruma el vermemektedir. Bu yönden de tedavi edilememektesiniz. Bugün mezun olurken akademik birikimi borçlu olduğum kıymetli Ibn Haldun Üniversitesi'nden edindiğim donanımla arkadaşlarımın adına da söyleyebilirim ki psikanaliz yoruma, yoruma elverişli olmayan rüyalar görebilirsiniz, görebiliriz. Biz ek olarak o rüyalara da talibiz. Arkadaşlarımla bu rüyaları anlayacak donanıma sahip olma yolculuğumuza tüm gayret ve cesaretimizle devam ediyor olacağız. Teşekkür ederim dinlediğiniz için.